yedi Mayıs bin dokuz yüz on beş. Lüks bir okyanus gemisi, İrlanda kıyılarındaki sakin sularda süzülüyor. Aileler yemek yiyor. Çocuklar gülüyor. Sadece on sekiz dakika içinde, neredeyse bin iki yüz kişi ölecek. Peki ya size bunun bir kaza olmadığını söylesem? Geminin gizli silahlar taşıdığını ve yetkililerin batırılabileceğini bildiğini. Bu, bir gemi kazasının hikayesi değil. Bu, Birinci Dünya Savaşı'nın gidişatını değiştiren, soğukkanlı bir ihanetinin hikayesi ve tarih onu gömmeye çalıştı. Infinity'ye hemen abone olun. Çünkü bu videoda, bir torpidoyla başlayan ve hiçbir hükümetin size sormanızı istemediği bir soruyla biten bir örtbasın derinliklerine iniyoruz. yirminci yüzyılın başlarında, okyanus gemileri mühendisliğin gözbebekleriydi. Hızın, gücün ve zarafetin simgesiydi. bin dokuz yüz on ikide Titanic battıktan sonra dünya, onu takip eden her gemiyi tedirginlikle izlemeye başladı. Ve bunlar arasında hiçbir gemi, R M S Lusitania kadar yakından takip edilmedi. Cunard Line tarafından inşa edilen ve bin dokuz yüz altıda suya indirilen Lusitania tam anlamıyla bir harikaydı. Sadece lüks değil, aynı zamanda son derece hızlıydı. Türbin motorları sayesinde Atlantik'i beş günden kısa sürede geçebiliyordu. Birçok kişi için, Alman donanmasının tehdidine ve Titanic sonrası oluşan korkuya karşı ideal bir cevaptı. Ancak Titanic'in aksine, Lusitania artan Britanya-Almanya gerilimi döneminde tasarlanmıştı. Cilalı ahşaplarının, avizelerinin ve seçkin yemek salonlarının arkasında, onun çift kimliği hakkında fısıltılar dolaşıyordu. Bir yolcu gemisi ve kılık değiştirmiş bir savaş aracı. Resmi olarak sivil bir gemiydi. Ancak İngiliz amiralliği onu gizlice silahlı ticaret kruvazörü olarak sınıflandırmıştı. Güvertesine top yerleştirme altyapısı vardı. Hızı, çoğu denizaltıdan fazlaydı. Ve en önemlisi, yalnızca yolcu bagajından fazlasını taşıyabilecek genişliğe sahipti. bin dokuz yüz on dörtte Avrupa'da savaş patlak verdiğinde, Lusitania seferlerini sürdürdü. Ancak her yolculuk artık daha büyük bir riskti. Atlantik'te Alman denizaltıları kol geziyor. İngiliz gemilerini avlıyordu. Ve Lusitania tam anlamıyla tartışmalı sularda ilerliyordu. Tüm bunlara rağmen yolcular, gemiye güvenle biniyorlardı. Pek çok kişi, Almanların sivil bir gemiyi, hele ki Amerikalıları taşıyan bir gemiyi, hedef almayacağını düşünüyordu. Bu, akla bile getirilmezdi. Ancak savaş, akla gelmeyenle pek ilgilenmez. bir Mayıs bin dokuz yüz on beşte Lusitania, New York'tan bin dokuz yüz elli dokuz kişiyle ayrıldı. Aralarında iş insanları, aileler, mürettebat ve hatta bebekler vardı. Fakat çoğunun bilmediği şey, geminin alt güvertelerinde neler taşıdığıydı. Yüklerinin arasında saklananlar, dört milyondan fazla tüfek mühimmatı, yüzlerce sandık top mermisi ve çeşitli savaş malzemeleri, tamamı Britanya'ya gönderilmek üzere. Tereyağı ve peynir gibi etiketlerle gizlenmişti. Bu, ölümcül bir sırdı.
Lusitania özünde yüzen bir çelişkiydi. Savaş yükü taşıyan lüks bir yolcu gemisi. Sivil görünümlü ama askeri bir hedef. Ve Alman istihbaratı bu gerçeğin farkındaydı. Amerikan gazetelerinde onlarca kez bir uyarı yayımlandı. Atlantik'te yolculuk yapmayı planlayanlara hatırlatılır. Şu an savaş halindeyiz. Britanya bayrağı taşıyan gemiler yok edilme riski altındadır. İmza, Alman İmparatorluk Büyükelçiliği. Çoğu kişi bu uyarıyı ciddiye almadı. Hatta bazıları alayla karşıladı. Yolculuk, her şeyin olağan göründüğü bir başlangıçla başladı. Hava sakindi. Yemekler enfesti. Şampanya servis ediliyordu. Savaş hakkında konuşmalar vardı ama kimse konuyu ciddiye almıyordu. Çoğu kişi için Lusitania dokunulmaz bir gemiydi. Tehlikeden kaçabilecek kadar hızlı, hedef alınamayacak kadar prestijli. Ancak gemi İrlanda sularına yaklaştıkça atmosfer değişti. Alman denizaltı faaliyetleri yoğundu. İngiliz amiralliği bu durumun farkındaydı. Hatta bazı uyarılar da göndermişti. Ama buna rağmen muhrip refakat sağlamadılar. Hatta Lusitania'ya eşlik etmek üzere gönderilen muhripler, hiçbir açıklama yapılmaksızın geri çekildi. Kaptan William Turner'a belirsiz ve yetersiz talimatlar iletildi. Kıyıdan uzak durun. Zikzak çizerek ilerleyin ki denizaltılar sizi hedefleyemesin. Ancak bu kadardı. Ne silahlı koruma vardı, ne hava keşfi, ne de detaylı emirler. Bu durum, ünlü birini üstü açık bir arabayla savaş bölgesine göndermeye benziyordu. yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte, Lusitania İrlanda kıyılarına yaklaşırken hava açıktı. Deniz durgundu. Ancak dalgaların altında Walter Schwieger'in komutasındaki Alman denizaltısı U yirmi pusuya yatmış bekliyordu. Schwieger, Lusitania'yı saat bir sularında periskopla tespit etti. Devasa bir hedefi ve altın değerinde bir fırsatı gözlemledi. Ve emri verdi. Tek bir torpido ateşlendi. Torpido, geminin sancak baş tarafına isabet etti. Patlama şiddetliydi. Ancak asıl şok, birkaç saniye sonra yaşandı. İkinci bir, çok daha güçlü patlama gemiyi sarstı. Tüm gövdeyi sarsan bu patlama, Lusitania'nın kaderini belirledi. Sadece on sekiz dakika içinde Lusitania sulara gömüldü. Gemide panik hakimdi. Can kurtaran botlarının çoğu indirilemedi. Bazıları batma açısı nedeniyle yok oldu. Yolcular buz gibi sulara atladı. Vakum etkisiyle çocuklar ebeveynlerinden koptu. Tüm aileler dalgaların altında kayboldu. bin yüz doksan sekiz kişi hayatını kaybetti. Bunlar arasında yüz yirmi sekiz Amerikalı da vardı. En genç kurban henüz altı aylık bir bebekti. Enkaz denizin dibine oturdu ve beraberinde binlerce soru götürdü. Neden bu kadar hızlı battı? İkinci patlamanın sebebi neydi? Ve en önemlisi, neden hiçbir askeri koruma yoktu?
İngiltere ve müttefikler, Lusitania'yı sivil bir trajedi olarak sunmakta gecikmediler. Bu, masumlara yönelik barbarca bir saldırıydı. Geminin batırılması, propaganda için altın bir fırsata dönüştürüldü ve işe yaradı. Gazete manşetleri çığlık atıyordu. Bebekler, Alman uçbotu tarafından boğuldu. Açık denizlerde cinayet. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde kamuoyu hızla değişmeye başladı. Lusitania artık bir gemi değil, bir şehitti. Alman hükümeti ise saldırıyı savundu. Yolcuları daha önce uyarmışlardı. Ayrıca Lusitania'nın gizli kargosundan da söz ediyorlardı. Onlara göre bu gemi, tamamen meşru bir askeri hedefti. Başkan Woodrow Wilson, tarafsız kalmak için çabaladı. Amerika Birleşik Devletleri, Birinci Dünya Savaşı'na hemen girmedi. Ancak savaşın tohumları çoktan ekilmişti. Çünkü Lusitania, oyunun kurallarını değiştirmişti. İngiliz hükümeti, mühimmat varlığını küçümsemeye çalıştı. İkinci patlamanın mühimmattan kaynaklandığını inkar ettiler. Resmi açıklamaya göre, bu yalnızca bir buhar hattı ya da kömür tozu patlamasıydı. Ancak bağımsız dalgıçlar ve yıllar sonra yapılan araştırmalar, bambaşka bir hikayenin ipuçlarını ortaya çıkarmaya devam etti. İzleyen on yıllarda gerçekleştirilen enkaz araştırmalarında çok sayıda askeri malzeme bulundu. Mühimmat sandıkları, top mermileri, hatta yüksek patlayıcılı fitiller olduğu iddia edilen parçalar. İngiliz istihbaratı, Lusitania'yı kaçak savaş malzemeleriyle doldurmuştu. Hem de bu riskin farkındayken. Peki neden? Bazılarına göre, bu Almanya'yı tuzağa düşürmek için bilinçli olarak yapılan bir provokasyondu. Ve eğer Lusitania, Amerika'yı savaşa çekmek için feda edildiyse, o zaman bu plan işe yaramıştı. İki yıl sonra, Amerika Birleşik Devletleri Almanya'ya resmen savaş ilan etti. Ve Lusitania'nın hayaleti, sonunda onları da girdabına sürükledi. İşte tam da burada işler daha da karanlık bir hal alıyor. Bazı tarihçiler, Winston Churchill'in başında bulunduğu İngiliz amiralliğinin Lusitania'yı bilinçli olarak bir yem olarak kullandığına inanıyor. İngiliz istihbaratına ait iç yazışmalarda, tüyler ürperten ifadeler yer alıyor. Tarafsız gemileri kendi safımıza çekmek son derece önemlidir. Bazı fedakarlıklar gerekse bile. Ürpertici bir satır. Churchill'in kendisi de bir zamanlar, Amerika Birleşik Devletleri'ni savaşa sokmanın her bedeli karşılayacak kadar değerli olduğunu yazmıştı. Peki bu bedel yaklaşık bin iki yüz insanın hayatı mıydı? İkinci patlamanın gizemi de hala çözülebilmiş değil. Pek çok uzman, geminin taşıdığı mühimmatın torpido darbesinden sonra içeride patladığına inanıyor. Eğer bu doğruysa, Lusitania'nın gerçekten de yasadışı savaş kargosu taşıdığı teyit edilmiş oluyor. Peki, bu biliniyorsa neden inkar edildi? Cevap açık: ahlaki üstünlüğü korumak. Sivil kurbanların şehitliği, askeri pervasızlıktan çok daha etkili manşetler yaratır.
Hayatta kalanlara konuşma yasağı getirildi. Bazıları, basına açıklama yapmamaları konusunda resmi olarak uyarıldı. Ve Lusitania'nın enkazı, on yıllar boyunca yasak bölge ilan edildi. Hatta o bölgede dalış yapmak bile özel izin gerektiriyordu. İngiliz hükümeti, İkinci Dünya Savaşı sırasında bu olayla ilgili belgelerin bir kısmını imha edecek kadar ileri gitti. Neden? Gerçek ne kadar tehlikeli olabilirdi ki? Çünkü Lusitania yalnızca bir gemi değildi. O, düşmana karşı değil, kamuoyu algısına karşı kullanılan sessiz bir silahtı. Ve okyanus, her zaman yaptığı gibi, sırlarını saklamayı iyi bildi. Ta ki bazı dalgıçlar, tarihçiler ve hakikatin izini sürenler, bu sırrın gömülü kalmasına artık razı olmayana dek. Lusitania bugün hala orada yatıyor. İrlanda'nın Kinsale kıyılarında, doksan metreden fazla derinlikte. Kırık bir gövde. Sessiz bir mezar. Üzerinden bir asırdan fazla zaman geçmiş olsa da, mirası hala tartışmaların merkezinde. Bir savaş suçu muydu? Trajik bir hata mı? Yoksa soğukkanlı bir siyasi kumar mıydı? Almanya için hala tartışmalı bir dosya. Birinci Dünya Savaşı'nın acımasız denizaltı savaşlarının karanlık bir parçası. Britanya içinse, kanla lekelenmiş olsa da, propaganda alanında ustaca bir manevra. Amerika içinse bir uyanış anıydı. Dünyaya adım atışın, küresel bir aktöre dönüşmenin başlangıcıydı. Tarihçiler içinse Lusitania, gizlilik, manipülasyon ve denizlerde yaşanan bir felaketin iç içe geçtiği kusursuz fırtınadır. Lusitania'nın hikayesi, gerçeğe olan inancımızı sorgulatıyor. Ve bize şunu düşündürüyor. Tarihin hangi versiyonu kalır geriye? Ve bunu kim seçer? Her gemi enkazı bir hikaye anlatır. Ama her hikaye, ulusların kalbini sarsmaz. Lusitania sarstı. Ve hala sarsmaya devam ediyor. Gerçek soru şu. O gün Lusitania'yı batıran şey bir torpido muydu? Yoksa dikkatle yazılmış bir plan mıydı? Bir gemi battığında, cesetleri sayarız. Ama onunla birlikte bir yalan da batmışsa, nesilleri sayarız. Lusitania bir trajediden fazlasıydı. Güven, savaş ve sessizliğin bedeli üzerine işlenmiş acı bir dersti. Bize hatırlatıyor ki, barış zamanında bile ilk kurban çoğu zaman gerçektir. Ve hükümetler, kendi insanlarını feda edebilir. Gizli odalarda değil, gözümüzün önünde. Çünkü okyanus yalnızca enkazları değil, cevapları da saklar. Ve bazı cevaplar rahatsız edicidir. Her yıl İrlanda ve Britanya'da anma törenleri düzenlenir. Ama çok azı ikinci patlamadan bahseder. Çok azı mühimmatı hatırlar. Gizli belgeleri, garip emirleri ve siyasi depremleri. Çünkü Lusitania hakkındaki gerçek, tıpkı kendisi gibi görünür, tedirgin edici.
Ve herkesin hoşuna gitmeyen bir gerçek. İşte tam da bu yüzden bu hikayeyi anlatmaya devam etmeliyiz. Çünkü yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte yalnızca bir gemi batmadı. on sekiz dakika süren o an bugün bile yankılanmaya devam ediyor. Lusitania yalnızca dalgaların altında batmadı. Gerçeği de beraberinde sürükledi. Ve bir asırdan fazla zaman sonra, biz hala onu yüzeye çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü bu sadece bir gemi kaybı değildi. Bu, küresel bir savaşın ilk domino taşıydı. Manipülasyonun ustalıkla işlendiği bir ders. Ve tuzlu sulara yazılmış bir uyarı. Şimdi sıra sizde. Sizce bu bir savaş trajedisi miydi? Yoksa ustaca kurulmuş bir tuzak mıydı? Yorumlara kendi teorinizi yazın. Her birini okuyoruz. Infinity'ye abone olun. Çünkü biz sadece tarihi anlatmıyoruz. Tarihin saklamaya çalıştığı sırları da açığa çıkarıyoruz. Bir dahaki sefere kadar. Meraklı kalın. Sorgulamaktan vazgeçmeyin. Ve her zaman yüzeyin altını kazmaya devam edin.